İçiyorum abi. İçiyorum. Oh pardon. Pardon. Kızlar var.
Abi rezil olduk, çıkın ya.
Özür dilerim.
Çıkın çıkın lanet olsun, rezil olduk ya.
Ve
Master'la pentalı günler. <laughs> Sonra penta attıracak bana.
Gamze sana TS'den bir şey alacağım bir dakika.
<clears throat> Peki.
Beyler siz niye konuk oldunuz bu yayına ya?
kim biz mi?
Aynen, ne gerek vardı abi? Zaten ölüyorum ben burada. Yarın saat öğlen 3'te Oksi Şampiyonluğa 1v1 turnuvası sunumu var beyler.
Allah'ım ya. Kafayı yedim. Kafayı yedim.
3700 kişiye selamun aleyküm aleyküm selam.
Abi.
Ben ne pikleyeceğim? Riven piklerim ben. Top lane'i bana bırakın. Sunuyoruz.
Burada bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Oh, söyle söyle sen. Oksi sen.
Burada toplam 5000 kişi izliyor biliyorsunuz değil mi? Bu maçı şu an. 800 Gamze'de, 4200 Levent'te.
Ev arkadaşım burada bu arada, haberiniz olsun. O beni kontrol ediyor şu anda, haberiniz olsun.
Tamam iyi, sıkıntı yok o zaman.
Tamam o zaman muhteşem.
Ev arkadaşım beni kontrol ediyor. Beyler ben çok ne alemdeyim?
Mert hoş geldin.
<laughs> Abi ya bir tekerleme söylesene Levent. Hatta tekerleme değil de Pikachu yapsana.
Hangisini söyleyeyim? Söyle bakayım. Hangisini söyleyeyim?
Hayır.
Hangi tekerlemeyi?
Sen Pikachu yap Levent.
Pikachu!
Pikachu yap.
Pikachu! Oldu mu?
Hayır bak söyle. Pikachu.
Pikachu! Oldu mu?
Bence bir tane Gamze'nin Tibbers'tan da alalım.
Bir de Tibbers alalım.
<laughs>
Tibbers. Eli ateş yaktı, kül yağdı.
<laughs> Siz ne yaptınız? Laflı jungle'a mı bıraktınız?
Evet, jungle'ım.
Kaç kişi izliyor? Bakayım birkaç kişi gelmiş. 4347 kişiyiz, hepiniz hoş geldiniz. Soğuk suyla duşa gir yat diyor beyler ama ben bu yayını bırakmayacağım. Bırakanın Q'ya verdik.
Mi değil mi diye sordum. Ben sana şey demedim ki. Yapma da yapma demedim ki.
Q'ya verdik. İlk milyonumu aldım. Selam.
Kabul açacaktım. Şuraya yayına girmiş bak sen. Gülcan da Safiye abladan tanıyorum ama Gülcan ablayı mı?
Tamam, Vladimir kolay lane beyler. Vladimir'i alabilirsiniz Riven'la. Haberiniz olsun, söyleyeyim başta.
Tamam. Gamze'den alalım.
Beyler söylediğim gibi beni taşımanız lazım. Ben filleyeceğim büyük ihtimalle.
Hiç problem değil. Abi.
Hayat zor beyler. Oğlum iki tane subscribe için yaptığım şeylere bak ya. Allah belamı versin. 8 subscribe ne ara oldu? Bu adam niye canımı %10'a indirdi benim? Ne ara indirdin canımı %10'a? Allah belanı versin.
<laughs>
<laughs> Gamze'den ses soluk yarıldım.
Ya.
<clears throat>
Abi ben Twitch kanalında bu hale girmek istemiyordum ya.
Aleyküm.
Şu an ne yaptığımı bilmiyorum dostum. Dur bir dakika, Vladimir'i kesebilir. Adamın nicki Vladimir baba. Ben bu adamı nasıl keseyim?
Adamın nicki bile demiyor mu?
Bak bu adam bu halimde kesiyorsam bu adamın liginin bronz olması lazım babacım. Aynen, yazık oldu. Kestim lan. Vallahi vallahi kestim lan. Oğlum nasıl bir Riven player'ım ne aldım ben?
Amanın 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 amanın.
Vallahi helal olsun bana.